Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Bitcoin ve kripto para piyasasında hafif toparlanmalar söz konusu. Peki bu toparlanmalar fake out mudur yoksa bu toparlanma sürdürülebilir hale gelebilir mi? Bunları masaya yatıracağız. Olası herhangi bir düşüşün gelmesi durumunda buradaki maksimum seviyeler neler olabilir? Bunları konuşacağız. Altcoin'lerde ve Ethereum tarafında yine aynı şekilde değerlendirmemizi yapacağız arkadaşlar. Dolayısıyla yine dop dolu bir şekilde karşınızdayım. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Yine hatırlatmak isterim ki arkadaşlar, burada konuşulan hiçbir şey yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Yatırım yapmadan önce mutlaka mutlaka ilk etapta kendi araştırmanızı yapıp elde ettiğiniz çıktılar doğrultusunda en rasyonel kararlarınız doğrultusunda yatırımlarınızı şekillendirmenizi tavsiye etmek istiyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde analizlerimize başlıyoruz. Bitcoin'e bakacak olursak arkadaşlar, dün itibariyle yaklaşık olarak 32.700 seviyesine kadar bir düşüş yaşandığını göreceksiniz. Bunu 23 Ocak'ta paylaşmış olduğum videoda sizinle paylaşmıştım. Buradaki 32.700 bandına kadar bir geri çekime beklediğimi sizinle paylaşmıştım arkadaşlar. Yine bu çekimiyle beraber altcoin'lerde oluşabilecek olan alım seviyelerini sizinle paylaşmıştım. Konuştuğumuz isimler Ethereum, Solana, Avax, Enjin, Near, Luna, Mana, Cent, BNB, Fantom, Matic şeklindeydi arkadaşlar. Birçok ürüne baktığımızda bugün itibariyle %10, %15, hatta %25 ve üstünde çok güzel karlar elde edildiğini göreceksiniz. Şu anda düşüş trendinde, yani bir markdown aşamasında olmamız sebebiyle karlarınızı almanızı tekrardan tavsiye etmek isterim arkadaşlar. Hiçbir şekilde şu andaki harekete güven olmaması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Bunun sebepleriyle biraz sonra teker teker konuşacağız, masaya yatıracağız ama dediğim gibi günlük bazda baktığımızda şu anda 32.000 bandına kadar bir düşüşten sonra fiyatın tekrardan buradaki Falling Wedge kanalı içerisinde döndüğünü göreceksiniz. 36.400 seviyesinde şu anda fiyatlanmakta Bitcoin. Buradaki alan bizim için çok kritik bir seviye olarak karşımıza çıkacak. Bunun sebeplerine biraz sonra değineceğim ama ilk etapta 23 Ocak'ta paylaşmış olduğum analizle ilgili tekrardan bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada haftalık bazda Bitcoin fiyatını göreceksiniz.
Burada turuncu ile olan fiyat hareketi 50 haftalık ortalama olarak karşımıza çıkıyor. Mavi ile olan kısım ise buradaki 200 haftalık ortalama. Görebileceğiniz üzere fiyat 50 haftalık ortalama üzerinde olması durumunda arkadaşlar yukarı yönlü, yani mark up aşaması içerisinde olduğunu göreceksiniz. Bu da aslında bir yükseliş trendi olarak karşımıza geliyor arkadaşlar ama fiyat ne zaman ki buradaki 50 haftalık ortalamadan destek bulamayıp aşağı yönlü inmesi durumunda ise arkadaşlar burada bakın aynı senaryo söz konusu. 2014 sezonunda fiyat aşağı yönlü 50 haftalık ortalamada tutunamıyor. Bundan sonra buradaki 200 haftalık ortalamaya kadar fiyatta bir geri çekimi geliyor. Ancak ve ancak ondan sonra tekrardan yukarı yönlü bir trend söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Yine keza aynı şekilde 2017-2018 sezonuna baktığımızda da bir ATH geliyor arkadaşlar. ATH'tan sonra fiyat aşağı yönlü geliyor. Aşağı indikten sonra 50 haftalık ortalamada destek bulmayı başarıyor. Yukarı yönlü bir rahatlama rallisi geliyor. Ancak burada dirence çarparak arkadaşlar tekrardan ne yazık ki burada 50 haftalık ortalama tutunamayıp burada 200 haftalık ortalamaya kadar tekrardan fiyatta bir geri çekimi geliyor. Ancak ve ancak ondan sonra tekrardan yukarı yönlü bir rally hareketi başlıyor arkadaşlar. Günümüze geldiğimizde ise görebilirsiniz burada tekrardan 50 haftalık ortalamanın ne yazık ki aşağısına düştük arkadaşlar. Buna bağlı olarak da ne yazık ki bir ayı sezonu içerisinde, bir ayı döngüsü içerisine girmenin bir eşiği olarak karşımıza geliyor. Bir sinyal olarak karşımıza gelmektedir buradaki durum. Burada 200 haftalık ortalamaya baktığımızda 19.000 dolar seviyesine kadar bir düşüş beklenir mi diye sormuşlardı. Şunu hatırlatmak isterim arkadaşlar. Beklediğim düşüş şöyle bir düşüş değil. Direkt aşağı yönlü bir kanal şeklinde değil arkadaşlar. Burada fiyatta aşağı yönlü ilk etapta bir akümülasyon dönemi, daha sonra hafif hafif aşağı doğru ineceğini düşünüyorum. Bu da bizi yaklaşık olarak 26.000 dolar seviyesine kadar çekebileceğini düşünüyorum açıkçası. Bunu tekrardan altını çizmek isterim arkadaşlar. Şimdi buradaki durumu aynı şekilde Bitcoin logaritmik büyüme eğrisi üzerine de göstermek istiyorum. Buradaki maksimum düşüş ne kadar olabilir? Hangi seviyelere dikkat etmek gerekir? Bunları teker teker bir konuşalım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok kritik bir dönem içerisindeyiz. Buna bağlı olarak da gün ve gün, an ve an takip etmek gerekir. Eğer videoyu ilk defa izliyorsanız bu tür gelişmeleri kaçırmamak adına abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın demek istiyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde kanala destek olmak için like butonunu kırmayı ve yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakmanızı tekrardan rica ediyorum. Şimdi burada Bitcoin'e baktığımızda logaritmik büyüme eğrisi üzerinde göstermek istediğim çok önemli iki tane Fibonacci seviyesi var arkadaşlar. İlk etapta onları bir konuşalım. Burada aşağı inip baktığımızda bizim için en kritik olan seviyelerden bir tanesi ki analizin başından söylemiştim, çok kritik bir seviye içerisinde şu anda Bitcoin 36.000 35.000 dolar gerçekten önemli bir seviye. Niye diyecek olursanız buradaki arkadaşlar Fibonacci alanına baktığımızda burada kritik bir seviye var ki bu da aslında 14.59 Fibonacci seviyesidir. Bu seviyeye baktığımızda daha önceki dönemlerde çok önemli bir şekilde destek ve direnç olarak çalıştığını göreceksiniz. Keza burada da bakın şu anda tam olarak bu seviye içerisinde destek haline getirmeye çalışıyor Bitcoin buradaki fiyatı. Daha önceki dönemlere baktığımızda bakın keza yine aynı şekilde burada bir destek olarak çalışmış. Bunlardan fiyat yukarı yönlü rallisine başlamış arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın burada biraz daha geri gittiğimizde şöyle yapalım. Biraz daha geri gittiğimizde arkadaşlar bakın burada da aynı şekilde bir direnç olarak çalışmış arkadaşlar burada. Burada aynı şekilde bir direnç olarak çalışmış. Burada destek olarak çalışmış arkadaşlar. Burada da aynı şekilde bir direnç olarak çalıştığını göreceksiniz. Dolayısıyla buradaki Fibonacci alanı aslında bizim için çok kritik bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkmakta. Bu alan içerisinde Bitcoin fiyatının tutunması bizim için pozitif bir hareketlilik, bir akümülasyon dönemi işareti olarak karşımıza gelecek. Peki bu alanda tutunmayı başaramazsak bundan sonraki düşüş seviyesi nereye kadar gelebilir diye soracak olursanız buradaki bir sonraki Fibonacci alanı ise 9.02 alanı olacaktır ki bu da bizi arkadaşlar baktığımızda yaklaşık olarak 32.488 dolar seviyesine kadar tutmaktadır. Bu da bir sonraki destek seviyemiz olacak olası bir fiyat gevşemesi durumunda. Benim görüşüm nedir? Buradaki en kötü senaryo nedir diye soracak olursanız arkadaşlar tekrardan aslında buradaki haftalık analize dönmek istiyorum. Görebileceğiniz üzere maksimum önceki dönemlerde olduğu gibi 200 haftalık ortalamaya kadar bir geri çekilme yaşanabilir ki bu da bizi aslında dediğim gibi yatay bir hareketlilik olmasıyla beraber bizi yaklaşık olarak 26.000 dolar seviyesine kadar bir hareketliliğe sokabilir. Buradaki dediğim gibi beklediğim hareket direkt otomatikman aşağı yönlü bir kusma değildir arkadaşlar. İlk etap hafif hafif aşağı yönlü bir hareketliliğin gelebileceğini düşünüyorum açıkçası. Şimdi gelelim buradaki döngüye arkadaşlar. Peki bundan sonra bizi ne bekliyor? Nasıl bir hareketlilik izlemek gerekir? Strateji nasıl oluşturmak gerekir? Bitcoin'de ve aynı şekilde altcoin'lerde bunları bir konuşalım ama bunu konuşurken ilk etapta size Wyckoff fiyat döngüsüyle ilgili bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bitcoin fiyatı bildiğiniz üzere özellikle Wyckoff fiyat hareketliliğiyle birebir uyum içerisinde hareket etmekte. Buna bağlı olarak da buradaki fiyat döngüsünü iyi bilmekte fayda olduğunu düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Buradaki Wyckoff fiyat hareketine baktığımızda ilk etapta bir akümülasyon dönemi içerisinde oluyoruz. Bu akümülasyon dönemi içerisinde fiyatta fazlasıyla üründe bir satış söz konusu oluyor arkadaşlar. Buna bağlı olarak da bir akümülasyon, yani bir ürün toplama dönemi olarak da adlandırabiliriz bunu. Daha sonra buradaki yukarı yönlü, yani markup phase olarak adlandırdığımız yükseliş trendiyle beraber arkadaşlar yukarı yönlü fiyatta bir hareketlilik söz konusu oluyor. Bu markup aşamasında buradaki talep içerideki mevcut arzdan daha yüksek oluyor. Buna bağlı olarak da arkadaşlar fiyatta yukarı yönlü hareketlilik geliyor. Distribution kısmına geldiğimizde burada aşırı alım söz konusu oluyor. Buradaki son aşamadır aslına bakarsanız, tepe noktasıdır. Buradaki tepe noktasından sonra da aşağı yönlü markdown aşamasına geldiğimizi söyleyebiliriz. Bunu Bitcoin fiyatı üzerine uygularsak arkadaşlar şunu göreceksiniz.
Burada daha önce özellikle Mayıs ile Temmuz ayı içerisinde bir akümülasyon dönemi geçirdiğimizi göreceksiniz. Bu akümülasyon dönemi içerisinde de paylaşmış olduğum analizlerde de buradaki alanın aslında bir akümülasyon alanı olarak nitelendirebileceğimizi konuşmuştuk. Buna bağlı olarak arkadaşlar daha sonra yukarı yönlü markup aşamasına geldik. Burada görebilirsiniz distribution kısmı içerisindeydik. Şu anda da arkadaşlar aşağı yönlü bir trend içerisindeyiz. Buna bağlı olarak da bir markdown olarak adlandırdığımız, yani düşüş kanalı içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Peki bundan sonra bizi ne bekliyor olabilir arkadaşlar? Buradan yukarı yönlü bir hareketlik hemen gelir mi? Yoksa buradaki rahatlama ralleri fake out mudur diye soracak olursanız açıkçası benim görüşüm buradaki şu andaki hareketliliğin bir fake hareketi olduğunu söyleyebiliriz. Benim buradaki beklentim arkadaşlar fiyatta aşağı yönlü hareketliliklerin devam etmesi, buna bağlı olarak da maksimum burada dediğim gibi 26.000 dolar seviyesine kadar fiyatın gelmesi, daha sonra bir akümülasyon dönemi, onun ardından da yukarı yönlü hareketliliğin gelmesini beklerim açıkçası. Burada şunu tekrardan göstermek isterim arkadaşlar. Wyckoff'un fiyat döngüsünün tamamına baktığımızda şurada görebilirsiniz. Aşama 1, 2, 3, 4 birçok alanda tekrarlık göstermektedir arkadaşlar. Buna bağlı olarak da Bitcoin'in fiyatının buradaki analizle çok örtüştüğünü söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada da aynı şekilde Bitcoin'de belli bir markdown aşamasından sonra akümülasyon dönemi sonra arkadaşlar tekrardan yukarı yönlü trendin başlayabileceğini söyleyebilirim. Bunu aynı şekilde burada da görmüştük arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şu anda panik yapmanızı istemiyorum hiçbir şekilde. Balinaları elde etmiş olduğunuz Bitcoin'lerinizi ucuzdan hiçbir şekilde satmayın. Buradaki strateji genel olarak bu şekilde konumlanması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Bu tür alanlar alım alanlarıdır arkadaşlar. Birçok insanın yapmış olduğu hata piyasanın %95'inin üzerinde kaybetmesinin sebebi arkadaşlar buradaki ne yazık ki buradaki tepe noktalarını alıp diplerde satmalarıdır arkadaşlar. Buradaki psikolojiyi bir kere iyi yönetmek gerekir. Stratejiyi iyi kurgulamak gerekir. Burada 29.000 dolar seviyesindeyken Haziran Temmuz ayında yine aynı şeyi konuşmuştuk arkadaşlar. Bunlar alım fırsatlarıdır. Buralardan alım yapılır. Yukarı çıktığında satılır arkadaşlar. Dolayısıyla aynı stratejiyi burada da uygulamanın sağlıklı olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi ne yazık ki 50 haftalık ortalamayı kaybetmiş durumdayız. Bu bizi aşağı yönlü bir durgunluk dönemine sürükleyecektir açıkçası. Aynı görüşüm devam ediyor arkadaşlar ama şunu hatırlatmak isterim ki bu alanlar alım bölgeleridir, satım bölgeleri değildir. Keza aynı şekilde buradaki Wyckoff fiyat hareketli üzerine de buradaki döngüyü görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde Ethereum'a gelelim. Ethereum'a geldiğimizde aynı şekilde şunu göreceksiniz. Burada ne yazık ki bir dead cross geldi arkadaşlar. 50 günlük ortalama, 200 günlük ortalamayı yukarıdan aşağı yönlü kesmek üzere.
Dolayısıyla dikkatli olmakta fayda olabilir. Bu bir indikatördür arkadaşlar. Mutlaka mutlaka çalışır diye bir şey söz konusu değil ama ne yazık ki dikkate alınması gereken bir analiz, bir durum olduğunu söylemek yerinde olacaktır. Dolayısıyla tekrardan dikkatli olmak gerektiğini düşünüyorum. Yine 23 Ocak'ta sizinle paylaşmıştım. Buradaki alanlar özellikle Fibonacci 0.236 alanı 2467 dolar ve aşağısının mükemmel alım fırsatı olabileceğini söylemiştim sizinle arkadaşlar. Ki aynı şekilde buradaki bölge içerisinde alım yapabilen arkadaşlara tekrardan tebrik etmek istiyorum. Burada olası bir Bitcoin'de aşağı yönlü, yani yine tekrardan 32.000 dolar seviyesine, hatta bahsetmiş olduğum en kötü senaryoda olduğu gibi 26.000 dolar seviyesine kadar bir geri çekimi gelmesi durumunda ise arkadaşlar burada ne yazık ki Ethereum'da 1718 dolar seviyesine kadar bir geri çekim yaşanabilir. Burada tekrardan alımlarımı arttırmayı düşünüyorum açıkçası. Bunun tekrardan altını çizmek isterim. Şunu hatırlatayım arkadaşlar, bunlar tamamen benim stratejilerim. Siz mutlaka mutlaka yatırım yapmadan önce ilk etapta kendi araştırmanızı yapıp kendi rasyonel kararlarınız doğrultusunda yatırımlarınızı şekillendirmenizi hatırlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bugün için paylaşabileceğim kritik önemli analizler bunlardır. Dediğim gibi daha önce paylaşmış olduğum altcoin'leri değerlendirebildiyseniz karınızı çekmeyi unutmayın. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Yine şunu söylemek isterim arkadaşlar. Bir sonraki videoda sizden gelen altcoin'leri paylaşacağım. Baya bir altcoin birikti. Dolayısıyla bunun yayınını en yakın zamanda sizinle yapacağım. Dolayısıyla yorumlar kısmında incelememi istediğiniz altcoin varsa bırakmanızı tekrardan hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.